Arkadaşlar merhabalar. Bugün size NFT'lerle ilgili alım satım pazarı olan OpenSea'de nasıl alım yapılır, nasıl satış yapılır, bununla alakalı kısaca bilgi vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Ethereum ağı üzerinde en çok kullanılan pazar yeri OpenSea. OpenSea'yi nasıl düşünebiliriz? Bir N11 gibi düşünebiliriz. Elimizde bir malımız var, oraya koyuyoruz. N11 aracı oluyor, müşteri alıyor vesaire. NFT'lerde bunun gibi düşünelim. OpenSea bunun pazar yeri, en popüler pazar yerlerinden biri diyelim. NFT'mizi alıyoruz. Direkt OpenSea'den de alabiliriz veya ön satıştan, şu an projede ön satışta olan kendi sitesinden ve ağ üzerinden mint ederek <clears throat> aldığımız NFT'yi burada satışa koyabiliyoruz. Şimdi OpenSea'de öncelikle bir profil oluşturmanız gerekiyor. Şurada profil kısmı var. Burada cüzdan bağlantınızı sağlıyorsunuz. Bu şekilde giriş yapıyor. Tabi sign in dediğiniz zaman burada cüzdan şifrenizi soruyor size. Oradan giriş yapıyorsunuz. Eğer ilk kez kullanacaksanız öncelikle bir profil oluşturmanızı istiyor sizden. Bununla alakalı da belli bir ücret kesiyor. Yani ben profili oluşturduğum zaman bir 35 dolar 40 dolar civarı bir ücret kesti. Tek sefere mahsus. Profil oluştuktan sonra burada cüzdanınızı, yani cüzdanınızda bulunan NFT'leri otomatik olarak görüyorsunuz. Görüntülerini, numaralarını, özelliklerini vesaire. Şimdi bende var olan NFT'ler şu şekilde 14 tane görünüyor. Ayrıca NFT de oluşturabiliyorsunuz burada. İşte favoriye eklediklerim veya görünmesini istemediklerim, son yaptığımız işlemler veya teklifler, şu şekilde görebiliyorsunuz bunları. Mesela cüzdanınızda bulunan bir NFT'nin üstüne geldiğiniz zaman burada hangi projeye ait olduğu, eğer satışa sunmuşsanız ne kadar satışa sunduğunuz, aşağıya doğru son yapılan işlemler. Mesela bunu 7 gün önce mint etmişiz. Cüzdanımıza eklenmiş. Daha sonra list fiyatlarımız görünüyor. Şu an herhangi bir teklif veya satış olmamış. Şurada özellikleri görebileceğimiz bir yer var. Bunu proje sahibi kendisi ekliyor OpenSea'ye. Açtığımız zaman bu NFT'ye ait özellikler görünmekte. Şurada projeyle ilgili kısaca bilgi var. Eğer varsa da şurada satışla ilgili geçmiş var. Tüm geçmiş görünüyor burada da. Şimdi arkadaşlar NFT'leri dediğim gibi direkt OpenSea üzerinden de alabiliyorsunuz. Yeni bir proje ise ön satıştan da alabiliyorsunuz. OpenSea'den nasıl alırız? Şöyle ana sayfaya geldiğimiz zaman Marketplace kısmı var. Burada tüm NFT'lere bakabiliyoruz.
Bu şekilde satışta olan, satışta olmayan ne varsa tüm NFT'leri görebiliyoruz. Yani anlık list edilmiş, yani satışa sunulmuşları direkt görmek istiyorsak Buy Now'ı seçip filtreliyoruz. Şu an mesela şu NFT'yi 68 Ethereum ödediğimiz zaman direkt satın alabiliyoruz. Üçlü bir NFT bu. 0.15 Ethereum'dan satmışlardı. Ön satıştan her parçasını. 3 farklı parça bu roket. Roketin 3 parçası olarak veriliyor. Bunları birleştirip tek bir NFT'de yapabiliyorsun. Projeyle ilgili kısa bir bilgiydi bu sadece. Buradan direkt alabiliyoruz arkadaşlar. Burada filtreleme yerleri var. Fiyat olarak filtreyebiliyoruz. Yani şurada proje olarak filtreyebiliyoruz. En çok işlem yapılan kısmında şu stats kısmına geldiğimiz zaman ranking var. Burada da en çok hacim olan NFT'ler görünüyor. En başta CryptoPunks var. Şöyle tıkladığımız zaman projenin kendi sayfasına gidiyor. Mesela 10.000 NFT'si var. 2900 holders var. Şu ana kadar da 363.000 ETH trade olmuş, volüm olmuş yani. Şurada volüm kısmına girdiğimiz zaman son yapılan satışları görebiliyoruz arkadaşlar. Mesela şu <clears throat> 2248 16 dakika önce 78 Ethereum'a satılmış görünüyor. Yani aslında çok aşina olduğumuz bir sayfa bu. Bizim için önemli olan kısım profil sayfamız. Burada nasıl satışa sunarız? Mesela şu NFT'miz. Biz bunu satmak istiyoruz. Şuradan sell dediğimiz zaman şurada sabit bir fiyatla da koyabiliyoruz. Ve en düşük teklif, en yüksek teklif şeklinde de bırakabiliyoruz. Mesela bu NFT'me 0.2'den aşağı teklif yapmayın veya 0.3'ten aşağı teklif yapmayın şeklinde de koyabiliyoruz. Şu da eğer 3-4 tane NFT'miz varsa bunları toplu bir şekilde satışa koymak için kullanılıyor. Biz sabit bir fiyattan koyacağımızı düşünürsek mesela bunu 4 Ethereum veren alsın diyoruz. Şurada post your listing dediğimiz zaman bizi cüzdana yönlendiriyor. NFT'yi ilk kez satışa sunacaksanız kontratta bir approve yapmamızı istiyor. Bunun için de belli bir miktar gaz ücreti alıyor. Şu an için 10 dolar gaz ücreti. Bunu onayladıktan sonra, yani approve'umuzu yaptıktan sonra list fiyatında onaylayıp list etmiş oluyoruz arkadaşlar.
Şimdi NFT'ler kendi içerisinde, mesela şu projeye bakacak olursak şu an bunda 10.000 NFT olacak. Ön satış düzeyinde bu. Şurada özellikleri çok önemli arkadaşlar. Yani burada nadirlik kısmını gösteriyor esasen bize. Şimdi şu değerlerin düşük olması NFT'nizin nadir olduğunu gösterir veya bu değerlerin ne kadar, buradaki özelliklerin ne kadar çok olması o kadar nadir olduğunu gösterebiliyor. Şimdi biraz şansı oluyor aslında NFT'ler. Mesela son bastığım bir NFT ile ilgili bilgi vereyim size. Tabii sayfamız açılırsa. Şöyle bir NFT almıştık dünyada önceki gün. Şu an hala ön satışta. Bitmate diye. A işli bir NFT bunlar. Şimdi şurada arkadaşlar özellikleri görünüyor. Şimdi bu ön satışta olan bir NFT. Şu an için toplamda 10.000 tane aslında şey var. NFT'si var. 5.000 tane basıldı diye. Yaklaşık 5.000 tane basıldı. Şimdi bunu ön satıştan nasıl alırız? Sitesi Bitmats.io. Projenin kendi sitesi burası. Mesela burada hala ön satış devam ettiği için şurada mint yerleri var. Bir tane basabiliyoruz, 3 tane basabiliyoruz, 10 tane birden basabiliyoruz. Biz bir tane basmak istersek şu şekilde tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ücretler görünüyor. Şu an 43 dolar bir gaz ücreti istiyor bizden. 266 dolar toplamda gazla beraber NFT'mizi istersek alabiliyoruz. Şimdi bu NFT'nin sayfası nasıl önemli? Ön satıştan alacaksak nadirlik kısımları var burada arkadaşlar. Mesela şunlar özellikleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 farklı özellikte 10.000 farklı NFT basılabilecek. Bizim için önemli olan bunların tüm özelliklerini taşıyıp en nadir derecede olması. Mesela gözünde gözlük olması, kafasında şapka olması veya tac olması.
Bunun gibi özellikler önemli arkadaşlar. Bastığınız NFT ne kadar nadirse o kadar yüksek fiyata gidecek. Yani 0.07'ye ben basmıştım. Şu geldi. 2669. NFT olarak. Bunda da az önce gördüğümüz gibi 13 tane özellik toplamda, yani 13 özellik var. 10 tanesini barındırıyor. Şu ana kadar basılmış 5000 tanenin içerisinde işte %6'sında patates özelliği var. Ve %4'ünde elinde balon olan NFT var. Bu şekilde nadir olunca, kısmen de nadir olsa fiyatlar yüksek oluyor arkadaşlar. Bunu bir arkadaş 0.33 Ethereum'dan benden aldı. Onun haricinde arkadaşlar bilmeniz gereken, dediğim gibi açıklamaya ya da dedim bilmiyorum, açıklamaya bir link ekleyeceğim. NFT nedir ne değildir, Türkçe bir kaynak. Öncelikle bunu okuyun. Ona göre iyi kötü kafanızda bir şey oluşsun. Ondan sonra bu tür işlemlere girin. Şimdi bir NFT'yi nasıl takip ederiz veya ön satışta olan NFT'yi nasıl görebiliriz? Bununla alakalı da işte tabi bu kripto işlerinin en büyük haber kaynağı Twitter, işin açığı. Twitter'ın haricinde biz direkt basılan NFT'leri görmek için arkadaşlar şurada Etherscan'a girelim. Şimdi Etherscan'da <clears throat> token kısmı var. ERC20 tokenleri ve ERC721 tokenleri. NFT'ler ERC721 olarak ağda görülür. Şimdi burada son yapılan ERC721 token transferleri var. Burada mesela 15 saniye önce şu 00 başlayanlar yeni satış yapılanlar oluyor veya yeni basılanlar oluyor. The Lost diye bir şeymiş bu. Şöyle açıklamaya girdiğimiz zaman 0075'e satılıyormuş. 42 dolar gaz ücreti ödemiş. 4539.'yu basmış oluyor bu. Şu isme göre Twitter'dan aratırsak arkadaşlar iyi kötü proje neymiş veya projenin sayfası vesairesi <clears throat> bunları buluruz muhtemelen. Çünkü her projenin bir Twitter hesabı oluyor. Dediğim gibi kriptodaki en önemli haber kaynağı Twitter. Tabii Twitter'da da yani kimin söylediği, kimin projeden bahsettiği çok önemli. Ona da dikkat edin. Herkesin her söylediği maalesef kıymetli, değerli olmuyor. <clears throat> Yeni basılan veya yeni ön satışta olan NFT'leri de bu şekilde takip etmeniz bence daha akıllıca. <clears throat> Kendiniz araştırmış olursunuz. Kendiniz bakarsınız. Muhakkak proje sayfasına gidin arkadaşlar. Burada özellikleri kontrol edin. Neyin nadir olduğunu kontrol edin. Çünkü yeni basılan NFT'lerde direkt OpenSea'de otomatik olarak özellikler görünmüyor. Belki bir gün sürebiliyor. Belki birkaç saat sürebiliyor şuradaki özellik kısımları. Onun için buna dikkat edin. Veya yeni NFT bastınız. Hemen görüntü buraya gelemiyor biliyor. Onun için de şurada Refresh Metadata diye bir seçenek var. Mesela şu an ön satıştan bir NFT aldığınız görüntüsü gelmiyor. Şuradan bir refresh dediğiniz zaman birkaç dakika sonra muhtemelen görüntü yansıyacaktır. NFT'leri şöyle düşünün arkadaşlar. Bunlar token gibi değil. Yani aldık işte fiyatı %30'da düşse satarız. Böyle bir mantıkta değil. Mesela alırsınız. Alış satış olmaz. Beklersiniz. Veya işte profil resmi yaparsınız. Öyle kalır. Yani bunlar hemen satılabilecek token gibi değil maalesef. Onun için hangi projeden NFT aldığınız çok önemli. Bunlara dikkat edin. Takibini bu şekilde yaparsanız sizin için daha iyi. Yani burada da muhakkak proje sayfasını kontrol edin. Projeyi kimin yaptığı önemli. Twitter'da projeyle ilgili kimin ne söylediği önemli. Bunlara da dikkat edin. Şu an Ethereum'da en çok kullanılan pazar yeri OpenSea. Yani küçük meblağlarda yani hem maksimum şeyler ön satıştaki bu tarz NFT'ler işte 0.1, 0.15 o civar fiyatlara satılıyor. Alacağınız NFT'ye çok çok dikkat edin. Projeye dikkat edin daha doğrusu. Ve bazı NFT'lerin genel grafiği şöyle oluyor. Genelde iyi bir proje bile olsa en başta böyle düşük fiyatlarla gidiyor. Şurada projelerde zemin fiyatlar yazar. Mesela şurada 1.8 NFT var, 1800 NFT var, 252 sahibi var. Taban fiyat var. Yani en düşük miktar 0.05'ten satılıyor. Yani en ölüsü 0.05'ten gidiyor şeklinde düşünebiliriz. Bu fiyatlar işte iyi proje için başta böyle düşük olabiliyor ama zamanla kaliteli proje ise artabiliyor veya hiçbir şey de olmayabiliyor. Dediğim gibi token gibi düşünmeyin. Aldık hemen satalım. Aldık hemen para kazanalım veya aldık hadi zararına satalım. Zararına isteseniz bile zararına bile satamayabiliyorsunuz. Alıcı olmadıktan sonra. Araba satar gibi düşünün arkadaşlar. Benzer bir mantık. NFT'lerin kendi içinde teknik şeyleri var. Yani Metaverse kullananlar, direkt ağa çakılı olanlar. Bunlara da dikkat edin. Ben mesela pikselleri daha çok beğenirim. Direkt ağda işlem yapıp ikinci bir server'a gerek kalmadan tüm işlemleri Ethereum'da kaydeden Bunları beğenirim arkadaşlar. Yani projeyi okuyun arkadaşlar. Neymiş ne değilmiş. Veya NFT almak istiyorsanız önce NFT ile ilgili dediğim gibi açıklamada bıraktığım linkteki bilgileri bir okuyun. Ona göre işleminizi yapın. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bol kazançlar dilerim.